Yağmur bereket, çay umut getirir. Çay neredeyse mutluluk oradadır. İnsan, insanın gönlünde demlenir. Çay aşk ile içilir. Bana gönül koyma, çay koy. Ve biliyoruz ki beden yorgunluğuna çay, gönül yorgunluğuna secde iyi gelir. Çay demle azizim, bu akşam susup kitap okuyacağız. Odayı saran odun kokusu, dışarıda çiseleyen bir yağmur, sıcak bir çay, aklımda çocukluğumdan kalma bir masal. Bazı insanlar özledim diyemezler, oturur bir çay daha içerler. Bir sıcak söz, bir demlik çay, işte sevmek, işte sevmek bu kadar kolay. Çayın tadı sevdiğiniz insanlarla çıkar, şeker hikaye. Çok çay içtiğim söyleniyor, her çayı içmem, herkesle içmem, her yerde içmem. Çayın yanına kurabiye mi, çikolata mı deseler, dost derim. Çayı közde, sevgiyi gözde, tebessümü yüzde, adamlığı özde, mutluluğu azda arayın. İlacı olmayan bir hastalıktır özlem. Öyle ki içtiğin çaya bakınca bile gelir aklına. Çay içerken dinlenen şarkılar var, bir de özlediğimiz fakat sarılamadığımız insanlar. Bir bardak çay eşliğinde muhabbet için ömür boyu beklemeye değecek insanlar var. Çayıma eşlik eder misin? Çay deminden, dost kıdeminden, yar insanın yüreğine attığı düğümden belli olur.
Ne öyle beş çayı meş çayı, İngiliz miyiz biz? Türküz biz Türk, canımız ne zaman isterse o zaman içeriz. Mutluluk kendi kendine yetenlerindir. Ben Ömer Hançeri. Güzel niyetlere, güzel dileklere, güzel yarınlara uyanmak umuduyla hepinize sevgiler, saygılar, hürmetler ederim. İyi ki varsınız, iyi ki benim candan, yürekten kıymetli ve değerli dostlarımsınız. Hepinizi ama hepinizi çok seviyorum. Rabbim hepinizden razı olsun. Saygılarımla.